Merhaba arkadaşlar, ben bugün pijamaskelileri slime kutusuyla onları buraya koydum ve yanımda yiyeceklerim ve burada toy box kutularım ve arkadaşlarım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz biz çok mutlu oluruz ve böyle videolar çekmeye devam ederiz.
Evet. Evet.
Ve daha sonraki videolarımızda size sürprizler de yapacağız arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olun, videolarımızı takipte kalın.
Evet.
Şimdi oyunumuza geçebiliriz.
Hadi.
Önce şeyleri anlatayım Kıvanç.
Hadi.
Bir tane sarı, bir tane kırmızı toy box kutumuz var. Bunları Kıvanç oyunun sonunda açacak. İkisi de çok ağır. İçinden ne çıkacak çok heyecanlıyız.
Bence bir tanesinden hesap makinesi, bir tanesinden de kulaklık bence.
Hadi bakalım inşallah. Ama hesap makinemiz çıktı artık, onu beklemiyoruz. Ve yanımızda oyun arkadaşlarımız var.
O yüzden evet.
Pepee var, Niloya var, Kedi Çocuk var, Kertenkele var, Amaya var, Dinozor var. Ee, öbürü kimdi? Yerde yatan Kaplumbağa var, Tospik ve Köpekçik var.
Köpekçi. Tospik kaplumbağa.
Ve renkli renkli slime'larımız var arkadaşlar.
Evet.
Ama şimdi kutunun içinde hangi oyuncaklarımız olduğunu bize Kıvanç gösterecek sırayla.
Tabii ki de ilk ay kızı var.
Evet.
Ve kedi çocuk. Ve Kanır.
Evet.
Kanır aslında kedi çocuk. Kertenkele.
Kertenkele.
Gece ninjası.
Anneciğim suratları gözüksün. Yan tutarsan gözükmez. Hayır hayır, bana böyle gösteriyorsun ya kameraya. Heh, uzatırken evet.
Arkadaşlar bu da ay kızı.
Evet.
Bu da baykuş kız.
Baykuş.
Bu da baykuş kız yine.
Evet.
Ve kedi çocuk. Ay toy bak.
Diğer oyuncakları da göster aşkım.
Şimdi bu kedi çocuk. Bu kertenkele.
Evet. Şimdi bir mola verelim. Aklıma başka bir fikir geldi çünkü.
Tamam.
Kırmızı olan Toy Box'u aç bakalım.
Tamam.
İçinden ne çıkacak? Merak etmesin arkadaşlarımız. En sona saklamıştık Toy Box'ları. Ama önce bir tanesini açalım. Çünkü biz de çok merak ediyoruz ne çıkacağını.
Evet. Ne çıkacağını bilmiyoruz.
İlk önce tabii ki de yine sakızımız.
Koy, şuraya koy anneciğim. Tamam.
Niloya'nın yanında kalsın.
Onu yanına koy, Pepe'nin ayaklarının oraya. Evet. Sonra atacağız hepsini çünkü. Aç bakalım içinden ne çıkacak kutunun. Biraz çünkü kalın bir şeydi ama. Hmm, ne çıktı?
Kalem. Yunuslu kalem.
Aa.
Evet. Kalem.
Poşetten de çıkar. At bana, ben göstereyim arkadaşlarıma. Ya da uzat birazcık. Evet. Tamam, at şimdi bana, ben yakından göstereceğim. Tamam, aferin sana.
Oh, tuttum.
Bakın arkadaşlar. Böyle yunuslu kalem çıkmış. Daha önceden de çıkmıştı Kıvanç'a mavisi.
Evet.
Evet.
Şimdi yeşili çıktı. Bir de turuncusu var.
Tamam anneciğim. Sen şimdi diğer oyuncaklarını göster. O kutuyu Pepe'nin ayaklarına koyuyorduk ya hepsini. Evet.
Bunu da koyayım.
Onu da koy. Tamam anneciğim.
Bunu da koyayım.
Şimdi diğer oyuncaklarını da göster ve slime'larımızı açalım sonra.
Ve bu yumak.
Evet.
Az yer kaldı. Bu Hayri. Aşağılarını da karıştırıyorum. Ve Kamil.
Evet.
Bunu yukarıya koyayım. Bu Akın.
Tamam, bitti mi oyuncaklar?
Dur, son bir kişi. Mert.
Mert, o da çıktı. Anneciğim şimdi slime'ları al koy kutunun içine hepsini. Renklerini sayarak. Evet, renklerini say bakalım bize.
Bunlar mavi ve yeşil.
Koy anneciğim, tek tek göster. Acelemiz yok ki.
Bu yeşil.
Evet.
Bu mavi. Bu da pembe.
Pembe.
Bu da en ikincileri turuncu ve sarı.
Sarı. Açık renk. Çok açık renk. Limon sarısı.
Evet. Evet.
Sana doğru çek onları. Gözükmüyorlar çünkü. Köşeye. Evet evet evet. Hepsini yanaştır öyle. Şimdi hangi slime'ı açmak istiyorsun önce?
Tabii ki de mavi, yani kedi çocuğu rengi.
Tamam. O zaman mavi açalım. Evet, aç anneciğim slime'ını.
Buradan açtım.
Nasıl? Bak bakalım elinle önce. Güzel mi?
Evet, yumuşak.
Tamam, çıkar slime'ı bakalım. <laughs> Kabını dışarıya koyabilirsin.
Oo, güzel kokuyor anne.
Aa, ben de koklayacağım şimdi.
Kokla, sakız gibi kokuyor.
Oo, çok güzel kokuyor.
Evet. Arkadaşlar siz de aldıysanız yorumlara yazın.
Evet.
Mavi rengi gene aldıysanız
Mavi slime'ı şimdi şu köşeye koy anneciğim yere. Evet. Mavi slime'ın üstüne Hayri'yi koysak mı ya da Akın'ı? Onlar da mavi ya.
ben Akın koymak istiyorum.
Bugün değişik olsun kedi çocuklardan. Evet, onu koy bakalım maviye. Şimdi hangi rengi açmak istiyorsun?
Tabii ki de pembe.
Pembeyi de aç bakalım.
Oh, hemen açtım.
<laughs>
Bu da yumuşak.
Biraz erimişler gibi değil mi?
Öyle kokuyor bu da.
Evet. Ama çok güzelmiş slime'lar.
Evet.
Akın, ne yapıyorsun orada? İyiyim. Siz ne yapıyorsunuz? Kıvanç abiyi bekliyorum.
Aa, buraya yapışmış.
Yanıma arkadaş getirecek benim. Acaba Kıvanç hangisini getirecek pembeye bakalım. Anneciğim elindeki slime'la çıkarmaya çalışsana hepsini deminki gibi. Onu yapıştırıyordun ya içine, bak düştü pembe.
Ay.
Yeşilin üstüne düştü.
Evet.
<laughs> Al onları, evet. Ben yardım edebilirim.
Etmeme gerek yok.
Tamam.
Bunu da şimdi buraya koyalım.
Pembenin üstüne hangisini koyacaksın?
Baykuş kız.
Ve baykuş kız pembenin üstüne gelsin.
Bakın yanına bir karakter koydum. Bak.
Merhaba baykuş kız, hoş geldin. Ben Akın, memnun oldum. Evet, şimdi hangisini açmak istiyorsun Kıvanç?
Yeşil.
Yeşili de aç bakalım.
Baykuş kız da düşüyor arkadaşlar. Ay. İşte tam daha açalım. Oo, bu da aynı renk kokuyor.
Kokusu aynı hepsinin, evet.
Evet. Ay baykuş kız.
Düşsün o, o biraz ağır geldi ona herhalde.
Evet.
Deminki çok güzel çıktı. Bunlar çıkmıyor Kıvanç.
Evet.
Yapışmışlar mı acaba?
Olabilir.
İstersen sana yardım edebilirim, bilgin olsun.
Evet evet.
Ver bakalım.
Bakın. Üçüncü karakteri koyuyorum önümüze.
Onu da koy bakalım. Kim gelecek?
Tabii ki de kertenkele çocuk.
<laughs> Kertenkele de gelsin. Oo, durdu o, iyi. Şimdi hangi rengi açmak istersin?
Tabii ki de son kalan bu.
Son kalmadı. Bir tane de turuncu var.
Evet. Aa, Akın'ın ayağına bakın arkadaşlar.
Evet, yapıştı. <laughs> Düştü ama o kaldı orada.
Evet.
Onu da aç bakalım.
Açtım. Daha da yer kalmadı.
Evet, onu sarıya hangi karakteri koymak istersin? Bence yumağı koy ama sen bilirsin.
Tabii ki de. Zaten benim de aklımda yumak vardı.
<laughs> Aynı şeyi düşünmüşüz. Şimdi son rengimiz turuncu kaldı Kıvanç.
Turuncu. Evet.
Kertenkele durmuyorsa bırak anneciğim, öyle durabilir.
Sonuncuya da bari Mert'i koyayım.
Tamam. Bugün Rafadan Tayfa ekibi dursun.
Evet. Aa, Mert de düşüyor.
Mert, ne yapıyorsun? Aa, hepsi devrildi bunların ya.
Evet ya, hepsi de biliyor ya.
Akın da kaldır bakalım. Evet. Kertenkeleyi de dene.
Oo, Akın düşüyor ki.
Bana bak şimdi.
Bekle. Tamam. <laughs> Hepsi devriliyor Kıvanç.
Evet, takını çıkartayım. O yan tarafları ayakkabısının yapışmış oraya.
Evet.
Mert'e bakalım. Mert daha yapışmamış. Şimdi onları birazcık böyle slime partisi yap.
Ne yapıyorsun aşkım?
Tabii ki de baykuş kızı saklıyorum.
<laughs> Pembe slime'la baykuş kızı sakladı Kıvanç. Gözükmüyor ya. Nerede bu baykuş kız ya?
Tabii ki de burada.
Anneciğim en güzel yumak duruyor biliyor musun?
Evet.
Onun düşme riski yok çünkü.
Evet.
<laughs>
Ayakta duruyor. Çünkü onun bir ayağı var, iki ayağı var, üç ayağı var, dört ayağı var.
Evet, iki eli iki ayağı var aslında ama onlar hem elleriyle hem ayaklarıyla yürüdükleri için anneciğim öyle duruyorlar.
Köpek. Evet.
Kertenkele merhaba. Pepee merhaba. Hoş geldiniz beni seyretmeye. Ama ya köpekçik. Dinozor. Merhaba dinozor. Merhaba kaplumbağa Tospik kardeş. Merhaba Toybox. Merhaba arkadaşlar. Pepee Niloya merhaba. Pizza. Meyve suyu merhaba. Kedi çocuk merhaba. Oo, siz de mi buradaydınız arkadaşlar? Hayri ne yapıyorsun orada? Gelsen arkadaşlarının yanına. Geliyorum geliyorum Kıvanç abi, al beni Kıvanç abi.
Tamam, geliyorum. Gel bakalım.
Geldim.
Arkadaşlar ne yapıyorsun ya burada?
Ben de geldim arkadaşlar. Oo, onlar yatıyormuş ya, durun ben de yatayım. Çuk çuk. <laughs> O da yattı Mert'in üstüne.
Mert, üstüme yaptığım için özür dilerim.
<laughs> Eğlenceli oyunumuz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Çünkü size bir sürü sürprizimiz var daha sonraki videolarımızda. Değil mi anneciğim?
Evet.
Oyuncaklarımız ve biz oynamaya devam ediyoruz. Anneciğim bana bay bay yapar mısın?
Evet ama bir kere bunları yiye, yiyerek yapmak istiyorum ben.
Ama şu an ellerin slime'lı ya.
Bye bye bye.
<laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kıvanç oyununu bitirince pizza krakeriyle meyve suyunu içecek hemen.
Evet.
Slime oyunumuz ve oyuncaklarımız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.